Evet gazeteci Celal başlangıçta birlikteyiz. HDP'nin seçim bildirgesini değerlendireceğiz beraber. Celal sen İstanbul'a geçen seçimde İstanbul'daki toplantıyı da izlemiştin, bildirgeye de bakmıştın. Ee, bugün de buradasın, Ankara'dasın. Ee, bugün sen e, bugün de izledin. Arada çok büyük farklar var mı? Önce e, tabii hava olarak ciddi fark var. Yani 21 Nisan'da İstanbul'daki Mustafa Kemal Kültür Merkezi'ndeki e, bildirgenin açıklandığı toplantıya gittiğimizde herkes birbirine şunu soruyordu, %10 barajını geçecek miyiz, %10 barajını geçecek miyiz? Yani bir varlık yokluk meselesi tartışılıyordu. Oysa bugün burada artık bu tamamen aşılmış durumda. Hatta hani iktidara ortak olma ihtimali olan bir partinin bildirgesi açıklanıyordu. En temel fark buydu bana göre. E, ayrıntıda da bazı farklar var. Ama ona gelmeden önce ben de şey gördüm, insanlar o geçen bildirgi açıklanmasında çok daha heyecanlı, coşkuluydu. Burada biraz sanki buruk, tutuk gördüm. Yanılıyor mu? Ya bence işte o endişenin coşkusuydu bence. Bağırarak kendi korkularını bastırıyorlardı. Çünkü ciddi bir korku vardı ya barajı aşamazsak diye. Çünkü hakikaten barajın aşılmaması demek 7 Haziran'da bu siyasal hareketin açısından çok kötü. yani Belki son değil ama en azından çok ağır bir darbe olacaktı. Belki de işte orada e, Recep Tayyip Erdoğan'ı başkan yaptıracaklardı sonuçta. Yani seni başkan yaptırmayacağız sözü karşılığını bulamayabilecekti. O bence endişenin de coşkusu vardı. Artık burada daha yerli yerine oturmuş bir e, yapı var herkes herkes aracı geçeceğinden çok emin. Artık ayrıntıda ne yapılabiliriz? Sloganlar ne olur? İç dengeler nasıl ayarlanır gibi bir e, kaygı e, var en fazla şu anda. Sen e, buradan önce e, bölgede çok dolaştın, çatışmanın olduğu yerlerde dolaştın, Cizre'deydin, Ric'e'deydin. E, oralarda çok büyük bir gerginlik var. E, seçim e, bu doğrudan seçimle ilgili mi sence? Bütün bu yaşananlar? Yani tek başına seçim elbette değil ama e, 7 Haziran bunun çok belirleyici oldu. Zaten. E, Geçen senenin Eylül-Ekim ayından beri böyle bir çatışmanın yaşanacağı ihtimali giderek kuvvetleniyordu. Bir takım mühvallerde bunlar mühvallerde bunlar konuşuluyordu. Bu beklenen bir çatışmaydı aslında, olacaktı. Belki HDP barajı geçmeseydi bu biçimde olmayabilirdi. Ama HDP'nin barajı geçmesi bu çatışmanın hem erken almasına hem de şiddetli olmasına yol açtı diye düşünüyorum. Peki bildirgenin detaylarına geçecek olursak senin en çok dikkatini çeken bir şey, çünkü birçok şey sosyal politikalar vesaire diyanet şu bu daha önceki e, bildirgeden aynı yani neredeyse aynı ama özellikle girişte biraz barış vurgusu var benim gördü, gördüğüm sen özel olarak çok da not aldın eski tip gazeteci olarak <laughs> notlarını karıştırıyorsun bir yandan e, en çok neler senin dikkatini çekti birkaç notunu bize paylaştın Tabii en temel e, faktör burada barışın çok öne çıkmasıydı geçen bildirgiye göre. Çünkü o zaman böyle bir barış söylemine ihtiyaç olan çok fazla e, çalışmalı bir ortam yoktu. Ve bence finalinde zaten biz onu e, slide olarak da e, ekran, sahnede gördük. E, en temel slogan farklı belki halklarımızı böldürtmeyeceğiz, evlatlarımızı öldürtmeyeceğiz noktasıydı. Geçen seferden bu yana en büyük değişiklik bu bence. E, yani e, geçen sefer asgari ücret 1800 liraydı. Bu sefer 2000 lira önerilmiş. Bir o var. Esas e, başka bir temel noktada vardı. Diyanet İşleri Başkanlığı meselesi. E, bu 21 Nisan'da açıklanan bildirde Diyanet İşleri Başkanlığı kaldıracağız e, sözü. E, Türk çevrelerinde de çok tartışılmıştı. İktidar partisi hatta ismar etmeye de e, kalkmıştı. O yüzden bu bildirgede dikkat çekici unsur belki de en temel değişiklik o. Kaldıracağız demiyor artık, dönüştüreceğiz diyor. Evet, Dün, orada bir ders alınmış. Evet, de. ders alınmış evet. <laughs> geçen seferde mi yani Başka ders alınacak noktalar yok galiba. Yani e, bir şey söylediler. E, figen Yüksekler söyledi sanıyorum. Hata yapmadık dedi. Söz verdiğimizde sözleri tuttuk dedi. Bu önemli bir e, kendine güven meselesiydi. Yani ben buradaki belki de e, hani coşkunun derecesine bile damgasını vuran faktör bence bu özgüven meselesi bugünkü toplantının en ana e, yanıydı. Celal şimdi e, çatışmalı bölgelerde ve çatışmanın pek olmadığı bölgelerde de sandık birleştirilmesi şu bu bir şey konuşuluyor. E, sen e, yeni oralarda dolaştın ve yine bildiğim kadarıyla yarın tekrar oralara gideceksin. Bu e, seçimlerin kaderini etkileyebilir mi bu tür düzenlemeler? Yani şu etkileyebilir, benim endişem şuradan. Şimdi Çatışmalı bölgelerdeki insanlar, e, evet, çoluk çocuk sahibi olanlar, küçük çocukları olanlar e, ayrılıyorlar bölgeden. Yani çok daha ortada olan, bu çalışmaların içinde taraf olmak istemeyen ama girip oyuna da sonuçta HDP var. Çünkü eninde sonunda buraları HDP'nin yüzde seksenlerin üzerinde hatta yüzde üzerinde oy aldığı yerler. Yani nüfusta bir azalma olursa ve bunlar geriye taşınamazsa bir en büyük sorunu. İkincisi eğer bu hani taşımalı sistemi ya da işte seçim çevrelerini birleştirme işini yaparlarsa bu seçimin nasıl taşınacağı ayrı bir sorun, ayrı bir konu. Gerçekten mesela şimdi sırf Cizre'nin 3 mahallesinde 50 bin ortalama seçmen olduğu tahmin ediliyor. An yani çoluğuyla çocuğuyla evde bırakamayacak kadar küçük çocuğuyla bu 60 bini buldu. Bu 60 bin kişiyi nasıl alacaksın, nereye götüreceksin, nasıl, neyle götüreceksin? Sandıkların başında sandık gözlemcileri vardı. Şimdi o otobüslerde kim ne terkinde bulunacak bunu nasıl garanti edeceksin? Mesela otobüs gözlemcilerini mi de koyacaksın? Yani bu taşıyacak toplu, toplu taşıma araçlarına e, e, gözlemci mi koyacaksın? Sandık müşahede gibi otobüs müşahitleri de mi olacak? Bu insanların yiyecek ihtiyaçları, kumanyaları nasıl karşılanacak? Yani böyle bir organizasyonun sağlayacak yapı yok o bölgede şu anda. Ve mesela e, sanıyorum Yüksekova'da bazı yerlerde 50 kilometre öteye taşınmış sandık. Şimdi sen taşımalı eğitim sisteminde çocuklar yolda kaybediyor bunlar, bu seçmenleri yolda dökerler, helak olurlar yani. Eyvallah. Bir şey soracağım. E, gazeteciyiz, e, geçen şeyi de izledik. 7 Haziran öncesi HDP'ye gösterilen bilgiyle, medya ilgisiyle, şimdi arasında çok çok büyük, hani dağlarla kurulmuş belki yetmeyeceği bir şey var. E, yanılıyor muyum? Doğru e, söylüyorsun. Ambargo uygulanıyor, yani... e, boykot uygulanıyor. Çünkü ee, yani detaylarının nedenlerini gülüyor da ben sana şunu söyleyeceğim. Bu neye yol açar? HDP'ye, HDP'nin oylarının azalmasına mı yol açar yoksa eskidenen Refah Partisi'ne de öyle vardı? Ya bunu en iyi Ta Recep Tayyip Erdoğan'ın bilmesi lazım. 2002 seçimlerinden evvel e, selam bile vermediler. Birinci sayfaya bile hiçbir merkez medya e, haberini koymadı Recep Tayyip Erdoğan'dan. Birinci parti olarak çıktı. Artık dörtte de belediye başkanlığı. Evet. E şimdi artık HDP bence o medya çünkü medya kötülediği etkili oluyor kötülemekte ama desteklemekte ben medyanın çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki bu 7 Haziran seçim sürecinde CNN Türk gibi Hürriyet gibi hani merkeze yerleşmiş medyaların, yaygın medyanın ve hani traji gerçek, izlenme oranı gerçek olan yayınların objektif gazetecilik yapması, objektif yakın gazetecilik yapması ve bu çerçevede diğer liderlerden belki daha az ama Selahattin Demirtaş'a yer vermesi aslında çok yer vermedi. Fakat Selahattin Demirtaş verilen o yeri çok etkili kullandı. O yüzden de milletin gözüne battı. O yüzden ama işte şimdi yapılıyor. Onlar da Facebook'tan, sosyal medya üzerinden deliyorlar yani. Evet, şimdi mesela 600 450 bin kişinin üzerinde insan izlemiş Facebook röportajını. Yani alternatif medya kanalları kullanacak mı başka yolu yok? E zaten merkez medya kalmadı. Öbür de Zaten yer vermek bir yana şimdi TRT'de bir toplantı yapmışlar mesela. Bize gelen bilgiye göre. Ee, yani e Selahattin Demirtaş'ın haberlerini bir dakika, bir dakika 20 saniye falan verecekler ama kendi sesinden vermeyecekler. Üzerine ses bindirecekler. Evet. Spiker sesi bindirecekler. Yani Selahattin Demirtaş'ın sesinden bile korkar hale gelmiş durumdalar. Böyle önlemler alınıyor. Toplantılarda bunlar konuşuluyor yani. Ee, ama bence artık e, bu iş başka bir yerden çıktı. Yani medyanın çok yer vermesi vermemesi çok değişecek bir, bir sonuç yok artık ortada. Sor, bir soru sorayım. Bir, İnadına sloganını beğendiniz mi diyor. Ben açıkçası bildiğimiz bir slogan. Çok eski evet. e, den beri bilinen ÖDP'nin ÖDP sloganı ÖDP tabii. Ben açıkçası bilmiyorum. Çok emin değilim. Sen nasıl okudun? Ya şimdi geçen sefer de büyük insanlığı kullanmışlar. Büyük insanlık yeni yaşam. Bu biraz e, daha pasif slogandı. Herhalde bu şartların ve çatışmalı ortamın getirdiği bir e, inat meselesi. Çünkü e, bu seçimde barajı aşmak hatta oyu arttırmak ancak inatla olabilecek bir durum. Bu kadar da iktidarın baskısına, sarayın baskısına karşı e, eski bildik ama e, döneme uygun bir slogan olarak değerlendiriyorum ben. Şimdi sen yanıma gel şöyle bir serpili. Evet. Ya evet. çok sağ ol. Evet. Fazla gazeteci yok ama evet. değil mi? Evet. Sadece...